Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Nisan Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün akşam koşusunda Kocaeli'de sekiz koşulu bir program var. altmış dokuz safkanın yer almış olduğu program ama gündüz bayağı kalabalık bir yarış programı var. Adana'da hem on koşulu program hem de yüz on yedi safkanın bayağı kalabalık bir yarış programı bizi bekliyor. Tabii maidenlar biraz fazla. Yani güzel bir programlar var. Her iki programımız da yayında arkadaşlar. Bu arada bir de geceliğinde Philadelphia Amerika yarışlarımız var. Ee, bu da sadece üyelere özel olarak açıyorum. Arkadaşlar e, bu üye olmayan arkadaşlar için en azından hafta içi programlarımda yurt dışı Amerika yarışlarımızda e, ilk ayak koştuktan sonra açıyorum arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız kızıyor yani geç verdiğim falan. Aslında geç falan verdiğim yok da hatta erken bile yayınlıyorum. Ama sizlere bu şekilde geliyor. Yani en azından bir kanala katkı amaçlı bir üyelik yapabilirsiniz arkadaşlar. İster Instagram üzerinden, Instagram'dan şablon paylaşıyorum hem de programın çıkmasından en az yarım saat kırk beş dakika öncesinden şablon paylaşıyorum. E, oradan e, üyelik yapabilirsiniz veya katıl butonundan da üyelik yapabilirsiniz. Tamamen karar sizin arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Hemen birinci koşu saatler on yedi kırk beşi gösterirken şartlı üç, dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metrelik kum yarışına ilk startımızı verelim. Burada da ekürler var. beş ve sekiz on safkanlar ekürü, altı ve yedi de ayrı bir ekürü. iki tane farklı ekürü var. Ben önce iki nolu Sungurlu ile başlayacağım. Bu bilgin temsilcisi Mehmet Kaya'la e, iyi bir isimdi. Ben geçen yarışında vermedim ama inanın sürekli e, benim takibimde olan bir safkanı ama bu sefer de bir yarış daha tabela yapsın dedim. Ondan sonra e, artık yazayım dedim ama o acele etti biraz. Birincilik yaptı. Çünkü geçen sene Tayland'dan beri sürekli verdiğim bir safkandı. Bugün artık kazandıktan sonra bence bu formuyla devam ettirir. İki nolu Sungurlu biraz daha ön plana çıktı bende Mehmet Kaya'yla. Tabi burada birinci dörtlü ganyan olması da bir ayrı oyun arkadaşlar. Dörtlü ganyan deyip geçmeyin. Gerçekten güzel paralar veriyor. Daha sonra da Altın olur, Roman olur. Bu Kaysberg temsilcisi hem ekürü avantajıyla start alacak olup Mehmet Murat Gündüzeli ile yine şanslı gördüğüm diğer isim olacak. iki altı benim bu koşudaki sıralama olacak bu koşuda. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu koşu hem şartlı bir hem de iki yaşlı İngilizlerin bin metrelik kum yarışında iki ve yedinin e, ekürü olduğu, yedi safkanın yer almış olduğu bir güzel koşuda tabii ki hepsi ilk kez start alıyor. Allah ayaklarını düz bastırsın hepsine öncelikli olarak. E, ben de öncelikli olarak üç nolu Run for Ramazan. Evet, Kafkas'ın güzel temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alacak olan safkan bana göre kazanması gerekir. Hazırlık olarak diğer rakiplerinden bayağı ön planda e, ama tay yarışı işte. E, normal şartlarda kazanır arkadaşlar. yedili plase ve bu üçlü ganyan ayağımızda ben kazanmasını bekliyorum. Ama rakip e, tabii ki e, İkili oynayanlar oluyor veya bu safkanın yanına at yazmak isteyenler. beş nolu Zertas, bu Barış Kurdu ile start alacak olan bu Taliban temsilcisi de fena değil. Bayağı güzel hazırlıklara sahip. Bir de iki nolu Jesse Affetmez. Ekürü avantajına sahip bu Pleasant Perfect temsilcisi de Furkan Yüksel'e de önerebileceğim isim olur. Ama önce üç, daha sonra beş ve iki olacak bu yedili plase üçlü ganyan ayağımızda. Üçüncü koşudan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı üç, dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik kum yarışı ile dokuz safkanın da yer almış olduğu bu koşuda yedi nolu Gödek'le başlayacağım. Bu Win River Win temsilcisine Kadir Tokaçoğlu'la son yarışındaki dördüncülükle formuna girmeye başlayan bu safkan e, bayağı bir sorunlar yarat, e, atlattı. Ama tabii ki tam kıvamında olmuş olsa günün bana göre en kalesi olacak bir isim. Ama sorunlarından dolayı biraz da olsun düzelmeler var bu safkanda. E, o yüzden yedi nolu Göde'yi ben Tokaçoğlu ile biraz daha ön plana aldım. Daha sonra sekiz nolu King is Back, bir Mali temsilcisi Nevzat Avcı ile start alan safkanda yine bu aralar iyi form yakalamaya başladı. Bir elli gün ara verdi ama bence güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. O yüzden es geçmemek lazım. Bir nolu Chairman, bu Mendip temsilcisi de Mürsel Kayış da start alıyor. Son ikinciliği gayet tatminkar. dört nolu Bay Nusret, evet iki yarış üst üste kazandı bu Bay Nusret, bu Tokyo temsilcisi Metin Ahmet ile yine çok şanslı, çok formda bu safkan. Ve üç nolu Hellstone, bir Liner temsilcisi Mertcan Çelik'le start alan safkan iki yarış kazandıktan sonra son yarışındaki altıncılığıyla bence hiç ölçü almadan bu safkanı da bu kuponlara dahil edebiliriz. yedi sekiz bir dört üç bu beş safkan benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ikinci altı, tabii altılı ganyanın ikinci ayağı. Evet, bas bakalım. Burada da şartlı on dokuz dört yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışı on bir safkan arasında koşacak olan bir yarışta altı ve on bir nolu safkanlarda ekürü. Ben önceliği bir nolu Selçuklu Şahin'e vereceğim bu Uçanlı temsilcisine. Şevket miydi kardeşimizin ismi? Sevcan mı? Şevhat ha. Karıştırıyoruz çünkü bayağı <laughs> jokey var. Şevhat Gökçeli start alacak olan safkan son iki yarıştaki güzel performansıyla biraz sık koşmaya başladı ama ben biraz daha yine önlerde şanslı görüyorum. İki nolu Yiğit Soylu, bu Baba Melih temsilcisi Mehmet Kayra start alıyor. Yine hazırlık olarak iyi durumda. Bugün ben farklı bir yarış koşmasını bekliyorum. üç nolu Amira, bir Demirdöven temsilcisi Fırat Arslan'la start alacak olan safkan da son üçüncülüğü gayet tatminkar. Ve dokuz nolu Beren Kız, bir Uçanoğlu temsilcisi olan bu safkanda Onur Öztürk'le son iki yarıştaki yakalamış olduğu güzel formüle şans verdiğim diğer isim olacak. bir, iki, üç, dokuz benim ön planda tutan, çıkan isimler arkadaşlar. Ama yarışın genellemesine bakarsak hani benim bayağı tehlikeli bir ayak görüyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. Hatta eğer bir safkanda ilave ederseniz arkadaşlar şu beş numara çılgın anana bir dikkat etmekte fayda var. Şablonda yok ama en azından sözlü olarak söyleyeyim. Yani en azından iki yarış görmüş bu safkan, her şey gelebilir. E, fena da safkana da benzemiyor. O yüzden en azından uyarımı yapayım arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldik. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışına. Handikap on dört dedik. sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşuda üç nolu Arslan Şahin ile başlayacağım. Bu Derviş Ağa temsilcisi Gökhan Yıldız'la start alıyor. Son yarışlarda biraz geri planda kaldı bu safkan. beş atta beşinci, beş atta dördüncü. Yani e, performans olarak biraz sanki kötü gibi geliyor ama bir yirmi günlük ara bence güzel bir hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan safkan bugün farklı bir güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. üç nolu Arslan Şahin'in. Daha sonra dört nolu Soylu Yağmur. Bu Perfecto temsilcisi Mahmut Turan'la start alıyor ve bu, bu aralar bir güzel bir form yakaladı. Bence her an birinciliğe uzanabilecek kapasiteye sahip bir isim. yedi nolu İncirli İncisi. Sidney kendi temsilcisi Yunus Emre Yüksel'le start alıyor ve son iki yarışında iki tane ikincilik elde eden Safkan yine buranın iddialı ve şanslı durumuna gelen bir isim ve son olarak da bir nolu Kendine Gel. Evet, aynen böyle kendine gel arkadaşlar. Bu kuvvet temsilcisi Ferit Yardımcı'yla güzel formuyla bence şanslı gördüğüm isim olacak. üç dört yedi bir bu koşudaki sıralama. Evet, geldik günün altıncı koşusuna. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Kısa vade altı, üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışına iki ve üç nolu safkanın ekür oldu. altı safkanın yer almış olduğu koşuda ben önceliği altı nolu My Sunflower'a vereceğim bu Kafkaslı temsilcisine Mehmet Kayal'a. Yani kazanmayı seven bir isim. Benim de hoşuma giden isim tabii ki. Eğer kazanan <laughs> iyi oluyor. Son, bu yıl koşmuş olduğu iki yarışın ikisini de kazandı. Yani son altı yarışa baktığım zaman beş tane birincilik var. Yani bugün bana göre yine birinciliğin en güçlü adayı olarak çıkıyor. altı nolu My Sunflower Mehmet Kaya'la. iki nolu Koca Çınar. Bu Kaptan Rio temsilcisi Ferit Yardımcı ile son iki yarışın arka arkaya ikinciliklerle ayrılan bu safkan yine çok formda. Bana göre bugün çok iddialı koşar. Bir de üç nolu safkanla ekürü olması ayrı bir avantaj. Tabii ki bir de e, Toke temsilcisi olan bir nolu Ada Kızı'nda Cemal Paso'yla da son kazanmış olduğu güzel yarışıyla kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. altı iki bir ama tek atalım dersen ben altıya yönelirim. En azından biraz daha ibre ondan yana olduğu için. Günün yedinci koşusu altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geldiğimizde handikap on beş, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışına sekiz safkanın da yer almış olduğu koşuda ben üç nolu Imposing Victory bir Bushranger temsilcisi Cemal Paso'yla son üç yarışının üçünde kazanan bir isim ve çok formda. E, yine hemen hemen çoğu rakipleri aynı. E, çünkü burada bir nolu Overclass'la da koşmuş oldu ama bu Overclass'la işte kilo kilo olsa inanın ben İbre'yi hemen <laughs> bire yönelteceğim ama e, yine şanslı. Bence üç nolu Imposing Victory benim bugünkü banko isim olacak arkadaşlar. Günün sekizinci ve son koşusuna geldik. Handikap on dört dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metrelik kum yarışına. Evet, on bir safkanın da yer almış olduğu koşuda önceliği Altınoğlu Kafkas'ına vereceğim bu turbo temsilcisine Mürsel Kayış'ta. Son üçüncünü gayet tatminkar gördüğüm bu safkan bugün bence çok farklı ve çok iyi yarış koşup Birincinin en güçlü adayı olarak çıkıyor. sekiz nolu Milyoner son iki yarışın iki tane ikinciliğe sahip bir isim. Oldukça da formda. Bu Kara Kemal temsilcisi yazmamız gereken isim. Ve son olarak da dokuz nolu Sarraf Şah. Bu Sarraf temsilcisi Tolga Yıldız da bu aralar kıpırdamalar içerisinde olan bu safkanı da bence kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. altı sekiz dokuz bu koşudaki sıralama olacak. Hemen şablonumuza bakalım. Birinci koşu iki altı. İkinci koşu üç beş iki. Altılı ganyan birinci ayağı yedi sekiz bir dört üç. İkinci ayak bir iki üç dokuz. Üçüncü ayak üç dört yedi bir. Dördüncü ayak altı iki bir. Beşinci ayakta üç tek. Son ayak altı sekiz dokuz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.